Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu Fusaka güncellemesi. Fusaka güncellemesini söylemesi biraz zor fakat anlatması o kadar zor olmayacak. Çünkü ben size bunu bir haberden veya bir metinden alıp anlatmayacağım. Bunun yerine e, TradingView üzerinde bir görsel hazırladım. Size bu görselle aktaracağım. Umarım ki memnun kalırsınız. Eğer sorularınız olursa da her gece saat birde yayınımız var. Canlı yayınımız var YouTube'da. Oradaki yayınımıza gelebilirsiniz diyerekten ekranı yansıtıyorum. Şimdi ekranda görmüş olduğunuz üzere burada bodyguardlarımız bulunmakta ve burada bir sıkışık trafik yoğunluğu yüksek olan bir otoban bulunmakta. Yanlara da biz yan yollar ekledik. Bu yan yollar ne işe yarayacak? Bu otobanı rahatlatmaya yarayacak veya bu otobandan içeriye araç sokmaya yarayacak. Ee, sıkışık ana otobanımız dediğimiz gibi Ethereum'un ana ağı aslında. Hala pahalı fakat büyük ve önemli işlemler burada gerçekleştiriliyor. Yan yollar ise katman iki projeleri olan hani Optimism, Arbitrum, Z K gibi günlük küçük ve hızlı işlemlerin yapıldığı yerler. Yolların genişlemesi ise Fusaka güncellemesiyle gerçekleşiyor. Sadece yollar genişlemiyor. Bu yolların da haliyle ülkemizde de görmüş olduğunuz üzere bu yolların bir ücreti vardır. Bu yolların ücreti de düşmüş oluyor bu güncellemeyle birlikte. PeerDAS ve veri kapasitesi artışıyla. Veri kapasitesi artışı yolları genişletiyor. Mantığı öyle kurun. E, katman ikilerin ana ağ veri göndermesi çok daha ucuzladı ve kapasitesi arttı diyor. Sonuç ise işlem ücretleri ve hız. Yan yollarda işlem yapmak artık çok daha ucuz ve ağ çok daha az tıkalı kalıyor arkadaşlar. Yani aslında e, özetleyecek olursak işleri ucuzlaştırıyor ve tıkanıklıkları önlemek adına yapılan bir şey. Fakat Ethereum'a değil, Ethereum'da bulunan katman iki projelerini etkileyen bir şey. Ve bunlardan da bahsetmeden geçmeyeyim dedim. Özellikle ikisini aldım. Arbitrum ve Optimism. Çok sevmiyorum grafiklerini, açık konuşayım. Fakat size bunları göstereyim. Burada Arbitrum'un grafiği var. Yani çok e, az, yani clear, çok fazla şey çizmek istemedim üzerine. Çünkü çok da fazla söylenecek bir şey yok. Yukarılarda size hayal satmak istemiyorum. Ben sadece şu anki yatırımcılar için veya yatırım yapmak isteyenler için neyi takip etmeliler onu anlatmak istiyorum. Burada bir kanal yapısı var. Bu kanal yapısının orta bandında şu anda yakın. Ee, aynı zamanda bu kanal yapısının, o, kanal yapısının orta bandının geçtiği yerde eski destek bölgesi yeni direnç bölgesi geçiyor. S R flip bölgesi. Fakat önce bizim buraya hedeflememiz için yapmamız gereken şey yirmi iki elliyi kırmamız. Çünkü son tepe bölgemiz burası. En azından burayı kırarsa bir umut olur. Trend değiştiririz. Fakat şu an hala böyle bir şey geçerli değil. Yani daha doğrusu şu an böyle bir şey gerçekleşmedi. dört saatliğe girip baktığımız zaman ise burada çift taraflı bir fiyat boşluğu olduğunu görüyoruz. Inverse Fair Value Gap'te diyebilirsiniz. Şu anda destek olarak kullanılacak muhtemel bölge burası. Bunun da geçtiği fiyat aralığı yirmi bir ila on dokuz yetmiş beş arası. Bu bölgenin altta kırmadığı sürece yukarıya taşıyabilirsiniz. Fakat ben ille de buna gireceğim diyorsanız bence yirmi iki ellinin kırılmasını, üzerine dört saatlik kapanış yapmasını bekleyin. Ondan sonra girin derim. Optimizm tarafına baktığımız ise aynı, e, benzer bir görünüm var. Fiyatlar zaten çok aşağılarda. E, fakat bu ucuzluk anlamına gelmeyebilir. O yüzden hemen böyle risk iştahınızı arttırarak gireyim demeyin. Bunda ise benim takip ettiğim seviye otuz dört otuz. Bunda daha minör bir, e, kanal yapımız bulunmakta. Bu otuz dört otuzun kırılmasıyla birlikte hem yeni bir tepe kırılıyor hem de, e, burada kanalın orta bandını kırmış oluyoruz. O yüzden burayı takip edebilirsiniz. Yukarıda ise fiyatı bekleyen yerleri işaretlemek gerekirse burada bulunan bölge derim. Yani kırk bölgesi hem buradaki likiditeyi almak isteyecektir hem de kanalın üst bandına temas etmek isteyecektir. Bir de tabii ki yıldızımıza gelelim. O da Ethereum. Ethereum tarafına baktığımız zaman ben yayınlarda da sürekli diyorum zaten iki bin yedi yüzün altına kırmadığı sürece sıkıntı yok, devam diyorum. Ethereum'da mesela bir tepe kırılımı gelmiş gözüküyor. dört saatlik mum kapanırsa, yani ben şu anda üç Aralık saat dokuz buçukta çekiyorum videoyu. Eğer on birde üç sa-, dört saatlik kapanış üç bin doksan yedi üzeri gelirse problem yok. Devam derim. Hatta hedefleyeceğim ilk bölgede üç bin iki yüz yetmiş bölgesi olur. Bilginiz olsun. Çok uzun vade hedefler vermek istemiyorum. Çünkü piyasaya sürekli bir haber akışı geliyor. Fakat ben şu anda Ethereum tarafında iki bin yedi yüzün altında gün kapanışı olmadığı sürece pozitif olacağım. Size bir de ben şunu göstermek istiyorum Ethereum tarafında. Görmüş olduğunuz üzere burada bir fiyatın yataya bağladığı hareket var. Şöyle bir günlük grafiği alalım. Bir dakika. Şuradan günlüğü alalım. Burada bir range var. Fiyatın yatay hareketliliği var. Ethereum burada aşağıda bir manipülasyon yaptı. Devamında bu manipülasyonla birlikte range'in içine girdikten sonra üst bandın hedefini verdi. Tekrardan üst bantta bir manipülasyon yaptı ve şu anda bunun hedefi gelmedi. Normalde bunun hedefinin gelmesi için iki bin iki yüz ila iki bin dolar bölgesine gelmesi gerekiyor. İlla gelecek diye bir şey yok. Fakat böyle bir görünüm var. iki bin yedi yüzün altında kaldığı sürece benim doğrudan beklentim iki bin iki yüz ila iki bin dolar bölgesi olacak. Bilginiz olsun. Yani iki bin yedi yüzün altı sakat. Benim yorumlarıma göre. Diyerekten videoyu sonlandırıyorum. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.